Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün size yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Wolcen Lords of Mayhem adında bir oyun bu. Bu oyun şu an beta aşamasında arkadaşlar. Fakat oyunu satın alabiliyorsunuz. Yani oynanabilir bir beta. 50 TL gibi bir site fiyatı var ve Steam'de şu an aktif Action RPG oyunlarını için süper bir oyun diyebilirim. Biliyorsunuz Diablo 4 öncesi yeni gelecek bir sürü Action RPG, MMO tarzı oyunlar var. Bu onlardan biri arkadaşlar. Wolcen yaklaşık 50 kişilik bir ekip tarafından yapılıyor. Fransız bir ekip tarafından. Ve şu an oyun artık son aşamalarına geldi. Oyun Şubat'ta çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an oyunu satın aldığınızda da oynayabiliyorsunuz. Oyunun arayüzü, oynanabilirliği Diablo'yu andıracak şekilde. Şimdi birazdan size ondan bahsedeceğim. Oyunun genel yapısından bahsedeceğim. Ve oyun hakikaten hakkını veren bir oyun. Şu an beta'da olsa bile size beta'da göstereceğim oyunun nasıl oynandığını. Şu an offline ve online olarak oynayabiliyorsunuz. Bir tane karakter oluşturacağım. Hemen create karakter diyorum. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 3 adet karakter tipi var. Melee, Magic ve Ranged olarak karakterler. Fakat bu karakterler kendi içerisinde daha sonradan farklı karakterlere de dönüşebiliyor. Yani biz Diablo'da nasıl yapıyorduk? Diablo'da gidiyorduk, bir karakteri alıp ölümüne kasıyorduk. İşte Witch Doctor'dı, Barbar'dı, işte Monk'tu, alıyorduk, kasıyorduk. Fakat bunu bir daha sonra Monk'tan Witch Doctor'a dönüştürme gibi bir olayımız yoktu değil mi? Ya yapamazdık, mümkün değil. Fakat bu oyunda var. Bu oyunda ben şimdi bir barbar karakter seçeceğim. Geliyorum buraya, Hımbıl olarak kendimi kaydediyorum. Melee yani barbar karakteri seçeceğim kendime. Geliyorum, Hımbıl yazıyorum. OK diyorum ve kendime bir karakter oluşturuyorum. Burada play diyorum arkadaşlar ve oyunun arayüzünde göreceğiz şimdi. Oyunda aynı Diablo mantığında level atlama sistemi var ve inventory'miz var. Yerden silahlar düşüyor arkadaşlar ve bu silahları üstümüze takıyoruz. Aynı Diablo'daki mantık. Değişen bir şey yok. Fakat grafikler şu an yeni bir oyun olduğundan ötürü yeni bir oyun motoru, Crytek'in oyun motoru bayağı iyi arkadaşlar. Yani bir beta olmasına rağmen şu an oynanabilirliğini ben çok sevdim. Yani süper bir oyun gözüküyor. Yani Şubat'ta bu geldiğinde ortalığı bayağı sallayacak bence arkadaşlar. Ben kesinlikle böyle oynamanızı öneririm. Şimdi zaten grafikleri de görünce bana katılacaksınız. Oynanabilirlik mantığından da bahsedeceğim size. Oyun açılıyor şimdi, birazdan göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum. Evet arkadaşlar, oyun burada başlıyor. Bir hikaye var bu oyunda da. Aynı Diablo mantığındaki gibi. Belirli video grafikleri ve fragmanlar geliyor öncelikle. Onları göstereyim size. Aynı böyle bir hikaye üstüne gidiyor oyun.
Hikaye başlıyor. Yani video trailer'ı bile bayağı iyi yani, ara geçişler. Oo, bayağı güzel gözüküyor. Müzikler çok gaz bu arada. Yani müziklerini çok beğendim. Bunu ayrıyetten soundtrack olarak da satıyorlar. Offline olarak oynuyorsunuz. Burada da belirli ekler var. Ek 1, ek 2, ek 3, ek 4. İşte grafiklerimiz geldi. Oo. Güzel. Dayı önden gidiyor. Ya Allah ya Bismillah. Bizim önde böyle. Vay. Abinin kılıç da maşallah. 2'ye 5 böyle. Oo, yukarıda bunları ketenpereye mi getirecekler? Bir mevzu var burada. Oo, verdi coşkuyu. Alev. Oy, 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 oy.
Ambush! Shield up!
Bayağı bir ketenpereye getirdiler bunları. Ha, kalkanları kaldırın diyor. Oh, kaldırdı bizim dayılar kalkanları aşağıda ama.
Permission to deal with the flayers.
The clock ticks, Maelys. We need to get through to engage the Brotherhood of Dawn before daybreak.
We won't make it in time if we're pinned down.
Take my children, silence the archers. The rest will march on.
Grand Inquisitor, purity and sacrifice. Siege ladder, now!
Evet, başlıyoruz arkadaşlar şimdi. İlk ne diyor? Left click yaparak diyor yürüyebilsin diyor. Gidiyoruz şu an.
Yeah, I'm not betting with you again.
Dayılarla toplaya toplaya gidiyoruz.
Focus.
Şu an oyun beta'da olmasına rağmen grafikleri görüyorsunuz arkadaşlar. İlerliyoruz.
I want those ledges clean!
Şimdi bu önce bir Justicar Mace ablamızla konuşuyoruz.
One each, let's go!
Onunla konuştuk.
Time to shine.
Şimdi merdivenden yukarı çıkacağım diyor. Merdivenden yukarı çıktım. Ne diyor? Basic combat'ı nasıl yapabilirim diyor. İlk olarak sol klik yapabilirsin diyor. Space'e diyor zıplayabilirsin diyor. Sol klikte de adamı madalya edebilirsin. Yani şöyle yapıp şöyle yapabilirsin diyor.
Purity in sacrifice.
Evet, oh.
Look, a Republic.
Şunları bir dağıtalım. Oh, gittiler. Gördüğünüz gibi. Hop. Süper gazi gibi. Hadi bakalım. Allah. Bayağı güzelmiş.
Get them down!
Oha.
Get them all down!
Bayağı güzel gözüküyor. Oo, bu dayılara. Hop, bu da gitti. Wow. Güzel gözüküyor hakikaten.
A bomber. You will burn, Republican trash!
Aha, bu küçük boss gibi bir şey anladığım kadarıyla. Bu da bomba. Oo. Bu bize bir kafa tutuyor. Ben böyle hop. Şöyle bir gel bakayım, kaçma sen. Kaçma. Hop. Bu da gitti.
Good riddance.
Vay.
We'll flay you alive!
Bu arada grafikleri bence çok iyi.
You hear that?
Yani beni ketenpereye getirecekler. Burada bir olay var. Oo. Çok iyi gözüküyor. Ha.
I gotcha.
Oh, dayı. Dayı yakaladı beni.
Vay, ortalık karışıp düzen bozuldu. Evet, bakalım ne oluyor. Şimdi gidiyoruz. Burada aşağıda bakın aynı Diablo'daki mantık gibi.
Malus is stuck on an upper ledge, but we have to move forward.
Bu Valeria ablamız bir şeyler söylüyor.
We'll lose a lot of men if the cliff collapses.
Ne diyor? Bir yardım istiyor. Bir yardım edelim.
Right now, I'm more worried about these bloody souls being puked out of the earth.
Oh, bakın burada atak geldiler zaten, saldırdılar.
Right, let's keep it together. We move as one and do what we do best.
Gidelim bakalım. Oha, bir mevzu var. Aha, ileride bir dayılar var. Hop. Şöyle şunları bir dürttüm.
Wait, you smell that?
Oh.
Sulfur!
A demon.
We can't handle it. We need to get back to the Purifiers now.
Oo, bunlar böyle uzaktan bizim Diablo'daki atak yapanlar tipler gibi aynı. Ama grafikler çok iyi ya. Vay. Bu arada oyun arkadaşlar 50 TL. Steam'de şu an aktif. Ya betasını alıp oynayabilirsiniz. Şubat'ta çıkıyor zaten. Bence şimdiden kendinizi alıştırsanız bu güzel grafiklere iyi olur. Yani ben şu anda kendimi alıştırıyorum. Ve çok hoşuma gitti hakikaten.
The air's freezing.
Soul magic.
Aha, burada bir dayı var. Ağlıyor. Aa, ne oldu dayı?
What the hell happened here?
He's one of us.
A scout.
Hey, soldier, you all right?
Aha. Buraya bir dayıyı rahat bırakın ya.
Where's the rest of your squad?
Heh, gitti.
Soldier?
Who's alone? He's in...
Kimi?
Who's alone?
Aha. Bir sus, kapa çeneni dedi.
We don't have time for this. Let's move.
Hadi harekete geçelim dedi. Yalnız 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 falan diyor. Hayır, yalnız değilim diyor. Ben yalnız değilim diyor. Allah Süleyman diyor. Bir ortalık karıştı. Allah. Oo.
Val.
Wow.
Darling, you're gonna owe me big time.
Aha. Bayağı bir saldırıya geçti bunlar.
I praise your resilience, mortal.
Hop. Aha. Sesler.
You will make a fine host.
Ha, bu bizim Malta'ya benziyor ya. Böyle bağırıp çağırıyor.
Val, it's now or never.
Now come to me.
Aha.
Come to me and be reborn in service of the
Aha. Oo, boss geldi bu arada. Ben buna karşı koyamam büyük ihtimal.
Purifiers only serve mankind, demon.
I do not request, I command.
Oh.
Purity and sacrifice!
Aha. Oh, dayılar fenaymış ya. Oo. Pek kesilecek dayılar değil bunlar. Aha. Oo. Dayı beni götürüyor.
He's too strong. Val, I need you now!
Aha, yardıma ihtiyacım var diyor. Ne diyor?
For soon you shall be no more.
Oo, şeye benziyor ya bu bizim. Oo. Aha. Wow. Oha, kanatlar çok iyiymiş. Power power bence de. Wow.
How can you?
Aha. Oha. Wow.
Aha, bir mevzu oldu yine. Oo, birilerini kemiriyorlar galiba.
I'm not quite dead yet.
Ana, bunlar ölüleri falan yiyor. Bir mevzu var burada. Evet, biz buradan başlayacağız anladığım kadarıyla. Böyle don gömlek palmiye yaprakları klasik. Evet.
What happened back there? I feel different.
Evet, skill'leri söylüyor arkadaşlar. Şu an oyun başladı.
How is it that I can use witchcraft now?
Health'imizi aşağıda gösteriyor. Potion'lar var yine. Potion'ları içip canımızı arttırabiliyoruz.
None of this makes sense.
Q'la potion, health potion içebiliyoruz zaten. Bunu söylüyor. Ayrıca i'ye bastığımızda inventörümüz geliyor arkadaşlar. Burada işte aynı Diablo'daki gibi amulet işte, shoulder, aynı zamanda kendimize eldiven, kılıçtır, şorttur, zıbındır. Bunları yapabiliyoruz.
Zvria!
Gidelim bakalım ne yapacağız.
They must have pulled me out of the water.
Aha, dağıttım.
What of Val?
Oh, grafikler güzel gözüküyor.
Did she drown?
Bak, bir şey geldi. Aha.
Valeria! Val!
Oo. Bak, bir şey düştü. Hemen bunları takalım. Ne düştü? Bakayım, elimdekinden iyiymiş, evet. Bakayım, bu da iyiymiş. Bakayım yok. Evet, bu elimdeki üstümdeki daha iyi. Gidelim bakalım. Oo. Hop, bu gitti. Aha, gördüğünüz gibi potion gibi bir şey verdi. Gidiyoruz bakalım. Oo. Bayağı güzel kesmece karpuz gibi kesiyoruz. Evet, bir şey verdi yine. Bize kolluk vermiş. Bir resistance skorumuzu arttırıyormuş. 3 ferocity, 5 ferocity veriyormuş. Alalım. Bu 3'müş. Üstümüze 5'i taktık şu an. Gayet güzel ya. Ben sevdim. Grafikleri de size böyle göstereyim. Hem de oynuyorum bir yandan. Hop. Bunları bir kesiyoruz. Hop. Oo, bayağı bir. Oo, bayağı bir geldiler. Ben şöyle bir kaçayım. Oh, balyozu da indirdim. Sol klikle yapıyorum onu. Aynı bizim Barbar'da yaptığımız gibi. Hammer of Ancients gibi bir şey o. Aynen. Bayağı güzelmiş. Oo. Bunu da kesiyoruz. Burada altın falan düşüyor galiba. Evet, gördüğünüz gibi bunlardan da altın geliyor kestiğinizde. Yani altın mantığı da var. Inventory'de şu an gözükmese de gidelim bakalım. Oo. Oh, bunu da kestim. Grafikler çok iyi ya. Arkadaki olayları görüyor musunuz? Bayağı güzel gözüküyor. Ayrıca kestiğimde oh, hop güle güle. Aha, longbow verdi bana. Tabii benim longbow'la bir olayım yok şu an. Bana kılıç kalkan ekibi. Gördüğünüz gibi. Oo, bura bayağı karışık. Oo, wow, wow, wow. Vay, güzel bir balyozu güzel indirdim valla. Döpüyü vurdum kafalarına. Evet. Daha bir tane burada kalmış. Aha, hanım depüyü diyorum. Bir şeyler geldi. Aha, bir tane daha geldi. Sen de git abi. Bu da gitti. Arkadaşlar bayağı güzel gözüküyor ya. Yani şu an iyi gidiyorum. Grafiklere baksanıza. Ya kesme sahneleri falan çok iyi. İşte yani Diablo 4'te geldiğinde böyle bundan iyi olacak belki de. Ne diyor? All Party Member Event Area. Evet, Launch Event diyor. Bir event varmış. Oraya girelim. Aha.
You look awfully real for a nightmare.
Aha.
What was that? He's possessed by a demon?
Aha.
Yes. Let's hope you're wrong. Otherwise...
Talking to yourself again.
Speak of the devil. Darling, I need a moment. Talk to you later.
Aha.
Whoa, whoa, whoa! Easy now!
Aha.
Val, snap out of it!
Bu ablanın derdi ne var bizde?
It's me, damn it!
Horseshit!
Aha.
Did you knock your head? Who do you expect me to be exactly?
Oh, I don't know. Some bloody demon.
What? No, look, I've no idea what's going on. I was having my ass kicked when something awakened from within to save me.
Aha. Burada bir mevzu var, evet. Dur bakalım.
I need help, all right, but I'm not some demon, goddammit. Come on, Val!
Oh, really? Prove it!
You're a tool.
That does not seem like something a demon would say. All right. Point taken.
Bakalım.
So, what now?
Bu abla bize yol gösteren bir abla. Bizim Lea gibi bir şey.
Frankly, I don't know. We should regroup with Operation Dawnbane, shouldn't we?
Anladığım kadarıyla Diablo'daki. Ya bize derdini anlatıyor.
In your state?
Ne yapacaksın, ne edeceksin onları söylüyor.
Flinging magic and turning into a monstrosity. No, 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 no. They'll burn you alive.
Hemlock wouldn't.
Perhaps. But Malus sure as hell will, and with a smile on her face.
Aha, oha. Şuraya baksanıza.
Oh, look, let's get out of here first, then we'll figure something out.
Hop. Alın lan depiyi. Kafalarına vurdum valla. Gidiyoruz bakalım. Hop. Güzel teptik bunları. Vay, şurayı da şöyle. Gidelim bakalım. Oo. Bu abla bize yardım da ediyor. Allah razı olsun. Evet. Oh, depiyi de vurdum. Güzel. Potion geldi. Şundan da altın gelir. Gelmedi. Bazen altın geliyor, bazen gelmiyor.
A winged sphere. They do come in every shape, don't they?
Oo, bu boss gibi bir şey.
Mutations.
No matter, they die all the same.
Bu biraz...
Damn right.
Oo, bu ölmüyor lan. Aha, ölüyor. Allah! Oh! Böyle vurayım kafasına. Abla bize yardım da ediyor. Lan öl. Allahsız toska. Ölmüyor daha o. Hop gül. Vallahi oh öldü. Oh, bu boss gibi bir şey. Oo! İçten patlamalı, görüyor musunuz? Aynı Diablo'daki gibi patladıktan sonra bir daha patlıyor anladığım kadarıyla. Oo, bayağı bir şey verdi. Bakalım ne verdi. Total hasarı 4-7 arttırıyormuş. Bunu verelim. Bakayım. Oo, güzel bir mal verdi. Chest armor verdi. Görüyorsunuz değerleri falan da yazıyor. Gayet güzel bence. Mesela 3 elde 3 etmiş bu da. Bu neymiş? Potion vermiş bir tane daha.
Bu neymiş? Health Potion'muş. Bu ne potion'uymuş? Rage Potion'muş. Bunu içince Rage'in tavan yapıyor anladığım kadarıyla. O daymış. Başka ne? 2-7 damage, 4-7 damage, 4-7. Güzel. Evet, böyle inventory'mizi döşeye döşeye gidiyoruz. Bu neymiş? Bunu vurayım bir tane. Oo. Şöyle gidelim. Oo.
This place reeks of death.
Bunları bir depükleyelim.
These people are getting torn apart. I don't get it. Sveir aren't normally this bold, not without good reason.
Şuradaki seviyemiz Rage'imizin dolması lazım anladığım kadarıyla.
That soul demon first, now this.
Bir şeyler yapmamız için.
There's something wrong around here.
Bakın burada Rage seviyemiz var. Burada Willpower'ımız var.
Something very wrong.
A demon in the open can only mean that something major's about to happen.
Rage'imizin dolması lazım. Şimdi vurunca Rage'imiz doluyor büyük ihtimalle.
But what?
Bizim Fury mantığı gibi anladığım kadarıyla. Fury ya da şey mantığı gibi. Böyle Barbar'da Fury mantığıydı. Bakayım vurayım. Evet, gördüğünüz gibi Rage'im artıyor. Gördünüz, kestiğinizde Rage artıyor. Rage seviyeniz ne kadar yüksekte de o kadar hayvansal vuruyorsunuz. Yani Fury'niz ne kadar fazlaysa nasıl fazla vuruyorsanız aynı mantık aslında burada da. Oo, güzel gözüküyor valla. Dur bakayım. Aha bu yeşilli abi. Bu biraz karışık oldu ortalık. Dur bakayım. Bir kılıç geldi. Bakayım. Güzel bir şey mi? Ya tırt. Gidelim. Devam edelim. Oo.
We must pull back! We're too exposed!
Oo, bu dayılara yardım edelim.
If we do, civilians will get slaughtered.
Better them than us.
Dayılara yardım. Bu dayılara yardım ettik. Oo, burada bir mevzu var.
Let us in! We beg you!
Açız kardeş, açız mı diyorlar.
Mercy!
Dur bakalım.
Murderers! Back away! Back away!
Dayıyla konuşacağız hanımefendi. Önce Valeria ile konuş diyor. Valeria bu bizim Lea gibi olan ablamız.
I know that face. You've got a plan.
Bir planım var diyor.
All right, let's hear it.
You need answers, and I don't think Malus will get you anything more than a rope around your neck.
Agreed. I would rather appreciate not being executed.
Nasıl konuşabiliriz falan filan diyor.
On the way here, I heard talk of an inn.
Biriyle konuşacağız. Aha bakayım. Evet, şu guard'la konuşacağız diyor.
Why do you let people in?
For the 100th time, this city is already filled to capacity with refugees.
Kapasitesi dolmuş bizim şehrin. Seni alamayız kardeş diyor.
Look, I really need to have access. Let me through.
Ya benim diyor bir yardıma ihtiyacım var. Bir yardımcı ol dayı diyor.
That's not how things work, friend. Only conscripts are allowed through.
Evet, level up oldum arkadaşlar. Şimdi level up olduğumuzda ne oluyor arkadaşlar? Bakın buraya geliyoruz, tıklıyoruz. İşte en kritik kısım burası. Gate of Fates dediğimiz bölüm. Hani demiştim ya size oyunun başında ben barbarsam şey de olabiliyorum. Witch Doctor da olabiliyorum. İşte burada şurada gördüğünüz gibi leveller var. Bakın bunlar dönebiliyor. Mesela geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Şöyle bir uzaktan göstereyim size. Bunlar dönebiliyorlar. Değişebiliyorlar. Şu an benim iki tane pointim var. Ben bunları neye vereceğim? Mesela Scholar'a mı vereceğim? Sentinel'e mi vereceğim? Yoksa Soldier'a mı vereceğim? Ben Soldier'a vereceğim tabii ki de. Geleceğim. Cancel diyeyim şuraya. Soldier'a verelim.
Bakalım buna verebiliyor muyum? Scholar'a veremiyorum. İki tane point'im varmış. Confirm diyelim. Buradaki olay arkadaşlar şu şekilde. Burada benim şu an levelim level 2 oldum. Burada bunları değiştirerek bir sürü karakter değiştirebiliyorsunuz. Yani aslında barbarken Witch Doctor da olabiliyorsunuz. Fakat bunu döndürerek oluyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, buraya tıklıyorsunuz. Bunu döndürüyorsunuz sağa sola. Görüyorsunuz şurada bakın dönüyor bunlar, görüyor musunuz? Şu an bu beta olduğu için burada gözükmüyor ama oyun başladığında siz buraya geldiğinizde karakterleri değiştirebilirsiniz. Mesela buraya geldim. Bakın döndürerek ben buradan karakteri Barbar'ın mesela özelliklerini Witch Doctor'da, Warmonger'inkini Scholar'da falan kullanabiliyorum. Böyle güzellikler var. Mesela döneyim şimdi tekrardan. Orijinali alayım. Hop. Mesela şuraya bir daha bir şöyle gel bakayım. Heh. Mesela yarı şey Warmonger, yarı şey falan. Böyle güzel bir sistem var arkadaşlar bu Wolcen'in. Bence güzel gözüküyor. Gayet iyi. Level 2. Şuraya tıklayalım. Gelelim bakalım biz ne yapabileceğiz. Mesela yeşili seçebildim. Burada da kırmızıyı seçtim. Bir tane yeşil bir kırmızı seçtim. Bu ne bileyim? Benim tekniğimi arttırıyormuş. Hasarımı arttırıyormuş. Ve uzaktan gelen şeylere, canavarlara hasarımı arttırıyormuş. Burada ise uzaktan gelenlere hasarımı arttırıyormuş. %20 critical hit damage vermemi sağlıyormuş. Şu an point'im bitti. 2 point'imi buraya kullandım. Böyle point'leri tek tek kullanıyoruz arkadaşlar. Confirm diyorum. Geliyorum şimdi çıkıyorum. Hadi bakalım bir gidelim şöyle. Kapıya kadar geldim gördüğünüz gibi. Görmüş olduğunuz gibi buradan da yeni bir kapıya geçtik. Büyük ihtimal buradan olayın başladığı yere geleceğiz arkadaşlar. Yani bizim büyük ihtimal memleket dediğimiz yer herhalde şu an bu yere benziyor bence.
Stormfall, Jewel of the Sea.
Stonefall'muş burası.
Let's see what you've got for me.
Evet arkadaşlar geldik buraya. Oo, grafikler de bayağı güzel gözüküyor.
I am not a hero, you hear? It's either that or we throw you back outside.
Bakalım burada ne diyor? Talk Muhayebi bir satıcı varmış, onunla görüşecekmişiz. Bakalım burada aynen o bizim memlekete benziyor.
Filled to capacity, huh?
Bakın Zanafer Stark diye bir herif var burada. Bunlar anladığım kadarıyla satıcı falan. Evet burada merchantlar falan var. Biz kimle konuşacağız onu söylüyor. Biz bu Mohabi ile konuşacağız. Bu Mohabi bize yardımcı olacak anladığım kadarıyla. Yani oyunu şu an için mantığını yavaş yavaş kafamda oturttum aslında. Grafikler çok güzel. Çok beğendim. Yani bir de burada bakın bir özellik var. Burada mesela özellikleri arttırabiliyoruz. Mesela neyi arttıracağım ben mesela? Health Regeneration mı? Attack Critical Chance Score'umu mu arttıracağım? Toughness mı? Yani dayanıklılığım mı? İşte Agility mi? Yani dodge şansım, yani öne böyle vurduğumu zıplamalı şansımı mı yükselteceğim? Ben şöyle bir tane Agility vereyim. Bir tane Toughness vereyim. Şöyle bunları aldığım pointleri buraya böyle dağıtacağım arkadaşlar. Bir tane de bundan vereyim. Bir tane de Wisdom vereyim şöyle.
Bütün pointlerimi dağıttım. Gördüğünüz gibi Force Shield'im 49'muş. Health'im 149'muş. Şu an eskiye göre daha iyi. Health'im yükseldi gördüğünüz gibi. Buradan health'ı arttırdıkça da şey seviyeniz artıyor. Can seviyeniz artıyor. Yani o olayı güzel. Ayrıca burada da skill'ler var işte. Şu an bu skill'im aktif. Bu benim bizim vurmalı skill. Level 5'te işte increase damage oluyormuş. Rage'imi arttırıyormuş level 5'te. Level 10'da işte arealarımı falan arttırıyormuş. Ya güzel gözüküyor oyun. Oyun aynı böyle Diablo kafası bir oyun yapmışlar. Bunlar da galiba, evet aynen. Bunlar da bizim waypoint'ler arkadaşlar. Aynen. Burada da waypoint'ler var. Buraya tıkladığınızda waypoint'ler gözüküyor. Oyun bence harika gözüküyor. Yani Diablo başlamadan önce böyle güzel bir antrenman olabilir diye düşünüyorum. Şimdilik ilk bölüm için burada tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım böyle oyun hoşunuza gitmiştir. Bu muhteşem oyunu bir sonraki bölümümüzde artık böyle devamını getireceğim. Oynayacağım sizin için. Yani ben beta olmasına rağmen oyunu inanın çok sevdim. Ya, oyunun grafikleri efsane, oynanabilirlik gayet güzel yapılmış. Mantığını anlamanız, ya Diablo oynayan bir kişi bunun mantığını çok rahat anlayabilir diye düşünüyorum. Ya geliyorsunuz burada zaten üstünüzdeki inventory'yi görebiliyorsunuz. Vuruşlarınızı görebiliyorsunuz, skill'lerinizi. Bence ayrıca skill mantığını da anlattım. Bu da çok güzel gözüküyor. Oyun güzel arkadaşlar. Bence paranızı verip şimdiden alın, betasına başlayın. Geldiğinde çok daha ısınmış bir şekilde oynayabiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Wolcen videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın diyorum.